Selamünaleyküm. on sekiz Ağustos iki bin yirmi dört sıcak gelişmeler yaşanıyor. Öncelikle Libya ile başlayalım. Libya'da bilindiği gibi Merkez Bankası Başkanı'nın değiştirilmesi kararı verilmişti fakat yine oyunlar dönmüş durumda. Hafter ve müttefikleri ülkeyi zapt etme girişimlerine yeni bir sayfa açarken dolayısıyla Libya'da günün en çok konuşulan gelişmesiyle başlayalım. Hafter tarafındaki Temsilciler Meclisi mevcut Merkez Bankası Başkanı El Kebir'in yerine başka birini atama kararını geri çekmiş durumda. Peki neden geri çekildi dersiniz? El Sıddık El Kebir, Hafter'in oğulların başında bulunduğu askeri yatırım şirketine üç nokta iki milyar dolar değerinde bankadan para vermiş durumda. Dolayısıyla Tobruk Parlamentosu da rüşveti alınca kararı geri çekmiş durumda. Bu noktada günün en çok konuşulan gelişmelerinden bir tanesi son dakika olarak paylaşılıyor. Bir kez daha Merkez Bankası Başkanı rüşvetle Hafter'e üç nokta iki milyar dolar vermiş durumda. Ve daha sonrasında yeni bir gelişme yaşandı. Merkez Bankası'ndan resmi bir kaynak konuşuyor. Bankanın Bilgi Teknolojileri Departmanı Müdürü Musab Emselam'ın Trablus'ta evinin yakınlarında silahlı bir grup tarafından kaçırıldığını, ardından kendisiyle iletişimin kesildiği belirtiliyor. Bu da önemli gelişmelerden bir tanesi. Daha sonrasında Libya Merkez Bankası'ndan yeni bir açıklama geldi. Bankanın Bilgi Teknolojileri Departman Müdürü Mühendis Musab Salim'in kaçırılması sonrasında bankanın tüm operasyonları ve tüm sistemlerin askıya alındığını duyurmuş durumda. Kısacası aslında Trablus'tan karşı bir hamle de gelmiş diyebiliriz. Trablus'ta silahlı gruplar, yani resmi orduya bağlı gruplar tarafından bu kişinin kaçırıldığı belirtiliyor. Bilindiği gibi Merkez Bankası Trablus'ta resmi tarafta, fakat Trablus tarafında meclis olmadığı için yasa dışı Tobruk Parlamento Meclisi bu kararı verebiliyor. on yıl önce seçilmiş bir meclisten bahsediyoruz. Hala on yıl geçmesine rağmen kendilerinin geçerli olduğunu zannediyorlar ve bu şekilde bir karar verilmiş durumda. Dolayısıyla Hafter yine üç nokta iki milyarı cebe indirmiş de diyebiliriz. Yeni bir gelişme. Erdoğan yeni anlaşmayla Libya'daki Türk kuvvetlerine geniş yetkiler sağlıyor başlığıyla Libya medyasında yeni bir haberi görmektesiniz. Belgeler paylaşılıyor. Libya'da Türk askerlerimizin durumuna ilişkin Dibeybe ve Türkiye arasındaki anlaşma ilk defa Libya medyasında servis edilirken İngilizce olarak paylaşılan anlaşmanın tam metni Libya medyasında paylaşılmış durumda. Dediğimiz gibi zaten bilinen maddeleri içeriyor. Çok uzun bir anlaşma. Libya medyasından siz de detayları okuyabilirsiniz. Yine yeni bir gelişme var. Hafter tarafından yeni bir açıklama yapıldı. Libya ve Nijer'i etkileyen sel bağlamında açıklama şu şekilde. Bölgeyi kasıp kavuran sel felaketinde çok sayıda vatandaşın hayatını kaybetmesinin ardından Nijer'de iktidardaki Ulusal Vatanı Koruma Konseyi Başkanı General Abdurrahman Tiani'ye taziye mesajı yollanmış durumda. Aslında iki ülkedeki darbeci ki birine darbeci demek doğru mu bilmiyoruz çünkü Fransa ülkeden kovmuş durumda. Dolayısıyla darbeci desek mi soru işareti, fakat Hafter darbeci, bu şekilde bir mesaj yayınlanmış durumda. Libya'daki gelişmeleri hızlıca aktarmak istedik. Gelelim Ukrayna-Rusya savaşında yaşananlara.
Kursk sınırını geçip Ruslarla alay eden Ukrayna saflarında savaşan Çeçen askerin an itibariyle Rus ordusuna esir düştüğü duyuruldu. Yine Çeçenya Devlet Başkanı Putin'in kuklası olarak bilinen Ramzan Kadyrov da makineli tüfek takılı Cybertruck'la yeni bir video paylaşırken Ukrayna'ya gireceğiz açıklamasını yapıyor. Özellikle Kursk cephesinde yirmi dört Ukraynalı asker de silah bırakarak Rus ordusuna teslim olmuş durumda. Karşılıklı olarak esir görüntüleri paylaşılıyor. Ukrayna, Rusya'nın Kursk bölgesinde bir köprüyü daha hava saldırısıyla vurdu. Böylelikle Rusya'nın yavaş yavaş Kursk bağlantısı köprüler vasıtasıyla sağlanamayacak duruma geliyor. Yine Kursk saldırısında Ukrayna işgalinin ilk günlerinde şafak operasyonu yapar gibi Rus askerler evlerinden toplanıyor. Sivil giyimli olanlar da asker, bazı Rus askerlerin üniformalarını çıkarıp sivil görünümünde Kursk bölgesini terk ettiği haberleri de paylaşılırken Rusya buna karşılık F A B beş yüz ve U M P K'leri kullanmaya başlayacak. Rusya tarafından bombaların cepheye yollanacağı belirtiliyor. Gelelim ülkemiz adına en önemli gelişmelerden bir tanesine. Atmaca gemi savar füzesinin kara konuşlu versiyonu Atmaca U M'nin Ar-Ge adının kara atmaca olduğunu söyleyelim. Uzun menzilli atış testi gerçekleşti. Atmaca'nın testi için Roketsan tarafından elli dört saniyelik video paylaşılırken Libya medyasında şu sorgulanıyor. Amerikan ve Avrupa casus uçakları neden doğu kıyılarında uçmuyor? Biz onları her zaman sadece batı kıyılarında görüyoruz haberi paylaşılırken aslında nedeni çok net. Burada bulunan Türk üssünden istihbarat sağlamak, kısacası Türkiye'den bilgi toplamaya çalışıyorlar. Sürekli olarak Türk üssü oraya açıldıktan sonra Batı Libya'da uçuş yaptıklarını görmekteyiz. Amerika'ya ait keşif İHA'sı M Q dört ve insanlı E P üç E uçağı bölgede uçuş gerçekleştiriyor. Polonya'ya gidiyoruz. Polonya'da Başbakan Tusk ordunun Rusya ile savaşa hazırlandığını, çünkü savaş zamanı yaşadığımızı söylerken görüntüler dikkat çekiyor. M B T'lerin kamyonlara yüklendiği Polonya'nın başkenti Varşova'da çekilen görüntüler dikkat çekerken bir diğer gelişme, Hindistan'ın işgal altındaki Assam Müslümanları Hindistan bağımsızlık kutlamalarına katılmaya ve Hindistan Milli Marşı için ayağa kalkmaya zorlanıyor. Hindistan'da demokrasinin olmadığını biliyoruz. Bu şekilde bir görüntü paylaşılırken Yunan ordusu tarafından yeni bir açıklama yapıldı. Yunan ordusunun daha fazla deniz feneri inşa edeceği ifade ediliyor. Yapılan açıklamada Dünya Deniz Feneri Günü'nü kutluyoruz açıklaması yapılırken güvenli navigasyonla ayrılmaz bir şekilde bağlantılı olan adalarımızı koruyacağız açıklaması yapılırken işgalci Yunanistan tarafından da bu şekilde bir görüntü paylaşıldı. Yine yeni bir bilgi paylaşılıyor. Dünyada en yüksek I Q'ya sahip on ülke arasında özellikle İran'ın dördüncü sırada olduğu ifade edilmiş. Şaka gibi bir haber olsa gerek. Yine İran tarafından propaganda görüntüleri paylaşılıyor. İran'ın devasa yeraltı füze şehrinden yeni bir görüntü paylaşılırken kısacası biz onlara bilindiği gibi soba borusu diyoruz. Bir diğer gelişme, Bangladeş'te bilindiği gibi geçen günlerde başbakan devrilmişti. Bangladeş Dakka'dan tatmin edici bir görüntü şeklinde Pakistan medyasından fotoğraf görmektesiniz.
Yapılan açıklamada Hint ordusunun Doğu Pakistan'daki zaferini tasvir eden bir anıt Bengaliler tarafından yıkıldı. İki ulus teorisi bir daha galip geldi açıklaması yapılıyor. Geçtiğimiz günlerde büyük yangından sonra Çin'in uçak gemisinin son görüntüsünü görmektesiniz. Sovyetlerden alınan gemiden bahsediyoruz. Eski Sovyet Kiev sınıfı uçak gemisi. Bir diğer gelişmeyi aktaralım. Özgür Suriye Ordusu Suriye'de uluslararası koalisyonla işbirliği yaptığını duyurdu. Yapılan resmi açıklama, Özgür Suriye Ordusu her türlü silah ve askeri planlara ilişkin günlük dersler yoluyla askerlerinin becerilerini güçlendirmek için uluslararası koalisyondaki ortaklarımızla birlikte çalışıyor açıklaması yapılıyor. Kimler kimlerle beraber diyebilirsiniz. Bunların Suriye Milli Ordusu olmadığını hatırlatalım. Ürdün sınırındaki Özgür Suriye Ordusu'ndan bahsediyoruz. Diğer bir gelişme, paramotor kullanarak eylem hazırlığı içerisinde olan bölücü terör örgütü B T O mensubu dört teröristin etkisiz hale getirildiği duyuruldu. Şırnak'tan görüntüler paylaşılıyor. Yine Afganistan Kabil'e gidiyoruz. Geçen günlerde Taliban bilindiği gibi üçüncü yılını kutlamıştı. Bu sefer ise Kabil ve Afganistan'ın İngiliz hakimiyetinden bağımsızlığının yüz beşinci yıl dönümü kutlanıyor. Dün de bilindiği gibi Taliban'dan bazı komutanlar tartışmalı Pakistan sınırını ziyaret etmiş ve Pakistan'a mesaj vermişti.
ربړولي او کړولي یاست. اسلامي امارت له کلونو راهیسې د هیواد د خپلواکۍ، ملي نوامیسو.